Öğlen 2'de kalktı. 2009 Ekim 3 bu söylediğim. Uçak havaya kalktı. Öğlen 2'de uçuyor. Bütün her şeyi gösterdik. Gece 10 uçak geldi. Gece karanlığında geldi, otomatik indi. Heyet falan hep bir araya geldik. Ve tutanak tutulacak yani bu işin bir tutanağı tutulacak. Uçak ne yaptı yani? İşte otomatik kalktı, şu irtifaya çıktı. Oradan o heyette gözlemci, o heyetin üyesi olmayan dışarıdan gelen maalesef asker üniformalı ama asker kılık dediğimiz bir kişi dedi ki ben bu uçağın otomatik indiğine inanmıyorum dedi. Biz bir şey demedik. Sonra bir daha dedi ki bu uçak otomatik inmedi, tutanağa yazılmayacak dedi. Biz dedik ki ya uçağın içinde insan yok. Bu uçağı kullanan birisi de yok. Yani dedi ki tuşa bastınız dedi. Yani uçağı otomatik in diye tuşa basıyorsun, otomatik iniyor. Yok dedi, bu uçak şey yapılmayacak. O noktada ben bunları açıklamaya çalışırken bir anda, bir anda çavuş diye seslendi bana. Bu